E, dün Kağıthane Kaymakamımız e, Sayın Hasan Göç'le beraberdik efendim. Dünya Basın Mensupları Derneği olarak e, orada bir ziyaret gerçekleştirdik. Adeta bir kağıthane çıkartması yaptık. Oradaki e, değerli dostlarımıza da bir kez daha teşekkür ederim efendim. Bu fotoğraf karesini de bu vesileyle paylaşalım. Başta Dünya Basın Mensupları Derneği Başkanı Muzaffer Tunç ve tüm ekibini de bu anlamlı ziyaret için kutlayalım. Tabii ki Kağıthane Kaymakamımızı da misafirperverliği için teşekkür edelim ve aynı zamanda başka bir ziyaret daha gerçekleştirdik efendim. O ziyaretten de bir fotoğraf karesi paylaşalım. Daha önce Akit ekranlarından da yine kendilerini ağırladığımız İmanlı Vatan Evladı Derneği e, gerçekten çok güzel işler yapıyor. Başta Başkan Sayın Mustafa Nazilli ve ekibini de bu vesileyle kutlamış olalım. Bizlere de bir plaket takdiminde bulundular. Kendilerine bir kez daha teşekkür etmiş olalım. Böyle ara ara dostlarla da buluşuyoruz. Dernek, vakıf, S T K ziyaretlerimizde tam hız devam ediyor. Gün başlıyor, devam ediyor. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın hemen sonrasında tabii ki önemli satır başlıkları ki